Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Belma. Ee, uzun zamandır video yüklemedim. Çünkü biliyorsunuz en son eşimi askere uğurladık birlikte. Ee, evde kalmıyorum. A, e, annemde kalıyorum. <laughs> Konuşamadım. Annemde kalıyorum. Ee, ve Mazlum'un gelmesine son üç gün eve geldim bugün. Bir temizlik yapacağım. Sivilcelerim çok kötü. Elimi yaktım. Bunu zaten söylemiştim. Bu hala geçmedi. Bir krem kullanıyorum. Bakalım. İnşallah geçer. Ee, her neyse eve geldim. Temizlik yapacağım. Ee, bu tarz videoları sevdiğinizi düşünüyorum. Ee, o yüzden vlogluyorum temizliğimi. O halde hemen başlayalım. Şimdi önce yatak odası nevresim değişikliğine gidiyoruz. Sonra da klasik evi süpürüp sileceğim ve bugün banyoyu temizleyeceğim. Ee, duşakabinin içini falan temizleyeceğim. Hepsini birlikte yapacağız. O zaman başlayalım diyeceğim ama diyemiyorum. Şöyle yastık koruyucu aldım. Bunları değiştireceğim. Gösteririm size. Yastıklarım çok kötü oldu. Ee, birkaç kirlim var. Çamaşır yıkayacağım. Neyse başlayalım ya. Görürsünüz zaten. Koruyucularını değiştireceğim. Şöyle oldu bu koruyucular. Hemen gösteriyorum size. Tüylendi. Gözüküyor mu çok emin değilim ama. Şöyle tüylendi. O yüzden bunları çıkartıyorum, bu koruyucuları. Çünkü hiç sevmiyorum görüntüsünü. Yeni koruyucular aldım. Ee, onları takacağım. Bu silikon yastık. Ee, o yüzden hani diğer pamukluları sürekli yıkıyorum ama bunları sürekli yıkamıyorum. O yüzden bu şekilde koruyucu takıyorum. Böyle kullanıyorum. Bu arada bu nevresim takımlarım da yeni. English Home'dan aldım. Çok hoşuma gitti rengi. Böyle yatak odam gri beyaz. Böyle mavili, hafif kahveli. Çok tatlı bir rengi var. Çok güzel de açtı odayı.
Mis gibi oldu yatak. Şöyle. Buranın üstüne şu Karaca'nın, bunu aşırı beğeniyorum. Oda kokusu, aynı zamanda bu kumaşları da sıkılabilen bir kokusu var. Şunu sıkıyorum. Böyle güzelce koksun diye. Okey, nevresim değişikliği bitti. English Home'dan şöyle iki tane koku aldım. Bir tanesi bu. Şu açtım, bu vanilyalı bir koku. Ee, bunu buraya ya da banyoya koyacağım. Bilmiyorum, salonda da var çünkü bir tane, karışmasın diye. Bir tanesi de şu. Hemen göstereyim adını. Şöyle. Ee, bu da tam bir banyo kokusu. Ee, ama ben bunu açtım. Öncelikle bunu kullanacağım. Ee, muhtemelen bu koridora buraya koyarım bunu. Çok yoğun bir koku. O yüzden iki tane yeterli dediler bana. Şuraları delip takacağım ama bunları. Çok çok yoğun. Şu an kapalı olmasına rağmen hala kokuyu vermiş yani buraya. İnanılmaz. Ben e, bunu aldığımda eve getirip koydum bu şekilde, açık bir şekilde buraya. Ve bugün eve girdiğimde, uzun zamandır ev kapalı mesela, hiç havalandırmıyorum bile. Ev full bundan kokmuş. <laughs> Hani kapalı. Hiçbir şekilde açık değil ama e, buradan bile kokusu etki etmiş. İnanılmaz, bence güzel bir şey bu. E, bunları açacağım. Şimdi yerleri süpüreceğim bir de. Sonra sileceğiz. Sonra toz alacağız. Şurayı göstereyim size. Buraya böyle bir şey yaptım. Şöyle ay şunu alayım, bunu. Mazlum için hazırlandı bu. Çok seviyor. Onu geldiği zaman oturma odasına koyacağım. Şurayı şöyle bir köşe yaptım. Çok yakıştı. Şu çiçekler bayağı yakıştı buraya. Ee, zaten bunu birlikte yapmıştık biliyorsunuz. Bunu da tozunu alacağım. Böyle. Şu üstünün tozunu almayı düşünüyorum. Çok fazla toz yok ama gene de bir sileriz burayı. Ondan sonra şurası da çok güzel oldu, yemek odası böyle. Bu çiçekler bayağı şey oldu, yakıştı buraya. Neyse, evi süpürelim. Ha, şunları da göstereyim son olarak böyle. <laughs> Mazluma yaptırmış arkadaşları. Şu. Hmm. Ve böyle. Bunun içinde de şöyle şeyler var. Çok tatlı. Leblebi tozu var. Böyle patlayan şekerler var. Eski şeker, çocukluğumuzun şekerlerinden var. Böyle meşhur abur cuburlarından var. Çok tatlı bir paket yaptırmışlar. E, not defteri vardı. Onu götürdü. Bir de bu var. Çok tatlı bu da. Burada bekletiyorum. Gelince şey yapar bunları. Artık kullanır mı, ne yaparsa.
Şimdi banyoyu temizlemeye girdim. Öncelikle şurada kirli sepetini, e, şurada bir tane şeyim vardı, hasır sepetim vardı. Onu falan çıkarttım böyle. Islanınca bozulacak her şeyi çıkarttım çünkü yıkayacağım. Sonra e, duştaki duş aparatım düştü, kırıldı. Yenisini almıştım. E, onu göstereyim. Onu bir değiştireceğim. Burada yenisi var. Bunu da hep mazlum değiştirirdi. İlk defa ben değiştireceğim. Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Belki kablosu bozuk değildir. O yüzden ilk önce şu başlığı deneyeyim. Bozukmuş bu da. Bunun da çıkması gerek. Of, onu nasıl çıkartacağımı bilmiyorum. Şöyle bir şey buldum. Yay! Çıkarttım. Mazlumsuz hayat çok zor. Bunu buraya taktım. Bunu da şimdi aynı şekilde oraya yapmaya çalışacağım. Şekilde. Evet. Başardık.
Evet, dün şarjım bitti. Telefonum kapandı. O yüzden e, ben de evde şarj aletim yoktu. E, Mazlum ararsa merak etmesin diye evi bu şekilde bırakıp anneme gittim. E, şimdi bugün geldim hemen. E, toparlamam gereken yerler var. Buraları toparlayacağım. Dün çünkü temizlik yapmıştım. Mesela banyodaki, hemen göstereyim. E, şurayı şöyle bırakmıştım. Banyo kurudu. Şimdi hemen havlusunu takacağım. Şöyle. Ve burayı toparlayacağım. Bu tarz işleri halledip çıkacağım hemen. Şu paspası serdim buraya. Şimdi şunları yerleştirelim.
Evet. Evim mis gibi oldu, çiçek gibi oldu. Toparladım, çıktım hemen. Anneme gidiyorum. Ve videonun da kapanışını yapabiliriz böylelikle. Temizlik videom da bu şekildeydi. Yeni videolar için takipte kalın.